Şuyum böyle oldu. Bu olsaydı böyle olurdu. Eğer ben bununla evlenmeseydim bunu yapabilirdim. Bu işte olmasaydım bunu yapardım.
Ben bunun yüzünden yoldan çıktım.
Tıpkı iblis gibi. Yani ilk nebimiz Adem peygamber.
Adem Nebi.
Evet. Bir hata işlediler. O yasak meyve neyse onu yediler. Ve eşiyle beraber bir tövbe etti. Ne dedi?
Ya Rabbi biz hata ettik. Kendine ziyan edenlerden olduk. Eğer bizi affetmezsen
Biz kendi nefsimize zulmedenlerden olduk.
edenlerden olduk.
Biz kendimizi karanlıklarda bıraktık.
İblis ne dedi?
Senin yüzünden oldu. <laughs> Senin azdırmana karşılık ben bunu yaptırdım dedi.
Kendi sorumluluğunu üstlenemedi.
Bir metaya, bir insana, bir maddeye attı.